Hoca demiş ki ilk 70 dakika gayet iyi bir oyun ortaya koyduk. 2-0 öne geçtik. Ancak sonrasında ne olduğunu ben de bilmiyorum. Defansif bütünlüğü kaybettik. Düşüş yaşadık. Trabzonspor gibi bir takımdaysanız bu tip şeylerin kesinlikle olmaması lazım. Demiş Bjelica ama oldu. Doğru mu kral? Oldu yani.
Oldu vallahi. Oldu.
Bjelica'ya bir çift lafın yok mu yani? Böyle bir şey olur mu yani? Şimdi Volkan Hoca onu söylemiş de Bjelica bunu niye söylemiş? Hani bunu görecek kim? 70. dakikadan sonra işler değişti. Bir sonrası gelsin.
Hocam müdahale etmesi lazımdı. Oyuna müdahale etmedi. Oyuncu değiştirmesi lazımdı. Değiştirmedi. Ama karşısında da çok şanslı. Hele 3. gol çok şık bir goldü. 3. golde Uğurcan'ın hatası yoktu. Bunu söyleyelim. Ama diğer gollerde hata üzerine hata yaptı sevgili Uğurcan. Yani mutsuz oluyorum. İyi bir kaleci, kaliteli bir kaleci. Türkiye'de kaleci zor yetişiyor. Bugünlerde iyi kaleciler var ama böyle kolay golleri yemesi beni çok şaşırtıyor, şoka uğratıyor.
Kral Volkan Demirel demiş ki maçtan sonra Volkan Hoca, maçın bir dakikası bile kaybedeceğimizi ya da berabere kalacağımızı hiç düşünmedim. Oyuncularımız inanılmaz bir mücadele gösterdiler. Bir sonrası gelsin İsmet. Yine Volkan Hoca'nın, evet. Bu takımı ben kurdum. Herkesin ne yapacağını çok iyi biliyorum. Zor şeyler yaşıyoruz. Bugün takımın antrenman sahasını ayarlamaya çalıştım. İnşallah hak ettiğimiz yerlere geleceğiz. Futbolcularıma gurur duyuyorum. Yani kral çok zor şartlar altında antrenman sahaları bile zorlanırken antrenman yapmaya bu galibiyet büyük bir galibiyet bence. Sence? Bu söylem daha güzel olmuş bence.
Katılıyorum. Saygı duyuyorum. Katılıyorum. Volkan Hoca'ya saygı duyuyorum. Şartların çok zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Tek başına orada mücadele ediyor. Antrenman sahasında kendisinin bulduğunu düşünüyorum. İsminin büyüklüğünden, sevgisinden dolayı. Ama ben Volkan Hoca'dan şunu istiyorum. Bundan sonra oynayacağı maçları maçtan önce bir kağıda yazsın, skoru söylesin. Yani 2-0'dan sonra bile biz kazanacağımızı biliyorduk, hissetmiştik veya maçtan önce bunu düşünmüştük diyor. Bu kadar iddialı konuşuyor. Ben biraz şaşırdım Yücel'im.